Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Arkadaşlar ben bu videoyu şampiyon seçiminden videoya girdim. Şampiyon seçiminden videoya girmeme rağmen telefonun hafızası full dolu olduğu için ilk 4 dakikayı 5 dakikayı kayıt almamış. Ben de şu anda burayı sonradan seslendiriyorum size. Dakika 4.20'de falan telefon kayıt almaya başlamış. Havaların sıcaklığı ve telefonun doluluğu etken olduğu için telefon kayda tam zamanında girmemiş. O yüzden size ilk 4 dakikayı biraz hızlandırarak göstereceğim. Şimdiden keyifli seyirler. Like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. 44.400 küsur aboneye geçmişiz. Hızlı hızlı 50.000'e gidiyoruz. Yakın zamanda da 100.000 oluruz diye düşünüyorum bu hızla gidersek. Buraları hemen hızlandırıyorum. Sonra direkt zaten videonun kendisine geçeceksiniz.
İlk kan döküldü. Bir rakibi katlettin.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Takım çok vurduruyor ya.
Rakip seriye bağladı.
Savaşa hazırım.
2'de 2.
Güzel, Seraphine double aldı.
Rakip katledildi.
Ekran videosu fotoğraflara kaydedildi mi? Lan benim bir saattir kaydım olmadı mı? İnşallah kayıttayızdır ya.
Sıradaki.
Tam gördüm. Tamam, bana gelen yok. Bu Wukong'u iki kere kestim. Bu çocuk daha oynamaz bu koridorda. Zaten kulesinin 500 canı kaldı. Direkt Dragon'a geleceğim ben ya. Wukong gelir mi bilmiyorum ama her türlü keseriz.
Başlayalım.
Büyü direnci ayakkabısını da aldım. Lee Sin 0-3 olmuş bizim. Bu maçı ben taşırım büyük ihtimalle ya. Aha. Oyna kanka onu. Geldim geldim geldim.
Hazırım.
Flash attılar bir sürü buraya. Güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. O can çoğaltamayacak. Çok güzel. Ölmezsem çok worth. Ölmezsem çok worth. Ah, Lulu'nun üstüne atlayamadım Q'la ya. Neyse, güzel Dragon'u aldık galiba. Wukong gelir mi oraya? Wukong'un gelme şansı var. Kötü oldu. Lulu düştü. 4-1 oldum. Benim boyunu taşımam lazım. Çok fazla Jax'tan anlamıyorum ama videonun başında da dediğim gibi Hero'yla sadece düz vurup E açmanız taşıtır diye düşünüyorum.
Var mı bana yan?
Çünkü top lane oyuncusu değilim ama kanala Jax videosu lazım. Güzel de oyuna düştük. Hard maç. Takım biraz arkadan ittirirse çok kötü ulti. Taşırım diye düşünüyorum ya.
Başlayalım.
Kuleyi açayım hemen. İlk kule yapacağım buradan ben. Çok güzel, ilk kuleyi aldım. Dragon alev ejderimiz var. İlk kuleyi aldık. Biraz daha dikkatli oynarsak bu oyun bizde kanka.
Yani Jax banlanmadı diye aldım. Normalde biz bu hero'yu her maç banlıyoruz. Çünkü bu hero rakibe verilmemesi gereken bir şampiyon.
Şimdi sıra bende.
Resmen al taşı diyorsun rakibe bu hero'yu verip. Benim hiç Jax maçım yok. 3 kere falan oynadım hero'yu hayatım boyunca. Ama oyun bilgisiyle kazanır mıyım bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Bayağı farmım falan var. Lulu da var. Lulu beni ultilerse hepsini keserim büyük ihtimalle tüm fightlarda. Diğer türlü kazanma şansımız çok zor bu oyunu. Oyna kanka. Ha tamam. Arkasında Gragas var onun.
Sıradaki.
Herald'ı kapatıyorlar. Yukarıdan kule verdik. Şu Gragas'ı bir anda... Aha. O nasıl move Seraphine? Çok güzel, Gragas düştü. Kaç Lee Sin? Tam Gragas düştü. Herald alamazlar. Seraphine'in hatasını öldük ya. Güzel. Ölme. Ölme hocam. Çok iyisin. Çok iyisin. Havke'ye 0-2, Lee Sin 0-4. Oğlum biz 3 girdik. Biri 0-2, diğeri 0-4 oynuyor ya. Oyunu biraz tutarsam normalde iyi oyuncular.
Var mı bana yan bakan?
Sabahtan beri 3 giriyoruz biz onlarla. Kazanıyoruz da ama ne oldu bu kadar düştüler anlamadım. Herald'ı salabiliriz. Gerçi ultim dönüyor. Lulu var. Oynayalım ya. Gel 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 gel. Çok güzel ultiler. Ölmeyeyim. Nasıl kaybettik burayı? Neyse, Herald'ı aldık. Çok güzel. Herald'ı aldık. Dragon da bizim. Tüm objektifleri aldık. Objektif diff koyuyor bizim çocuk. Güzel. 3 kişiler burada. Havke'ye yukarıdan kule düşürdün. Çok iyisin.
Var mı bana yan bakan?
Oyun okumamız lazım. 7-14 yeniliyoruz. Gold farkında çok üstünüm ben hepsinden. Bayağı üstünüm hatta. Benim oynamam lazım ya. Hero'yu az buçuk bilsem taşırım da. Seraphine'in Seraphine'le maçı yok bu arada. Şampiyon seçiminde de gördüğünüz çocuk trollemeye Seraphine seçti. Bu Seraphine'le oyun kazanabilir miyiz? Ondan da emin değilim. Şöyle açıkta bulduğumuzu yakalayıp teklersek o Gragas'ı düşürürseniz mesela. Çok güzel ulti. Helal.
Şimdi sıra bende. Sıradaki.
<laughs> Çalamadı, çok iyi. Mahvolmuş da bitti. Benim üçlü kuvvet mahvolmuşum bitti. Vurduğumu öldürürüm ama split push mu atsam, takımla mı oynasam bilemedim.
Savaşa hazırım.
Tut bunu.
Sürpriz geri gel.
Ahri'nin charm'a bak. Tamam, öldü o Ignite'a. Öldü o. Çok güzel. Shutdown aldım bir de ondan 600 gold. Güzel.
Buraya kadar.
Bu Herald'da burası açılır mı? Çok güzel ulti. Helal, bak şöyle ultiler at kanka. Oyna buraya. Q yok ya. Niye oynayamadık biz buraya? O nasıl engage? Ben nasıl engage attım öyle ya? Oynarız diye düşündüm de minyonumuz yok. Herald tutardı aslında ama. Çok iyi. Kötü oldu. 3 kere çok öldüm ya. Şu Randuin çekelim de Jinx'in üstüne atlayalım baba. Şimdi Randuin'in hareket hızı saldırı hızı azaltmasını çektim. Karma'nın verdiği heal'ı falan kapatırsak Karma heal veriyor mu?
Başlayalım.
Kalkan veriyor gerçi ama. Gragas var, Ahri var, bir Jinx var, bir anti-heal alalım. Anti-heal alt itemini alalım. Randuin'in alt itemini alalım. Her şeyin alt itemini alıyoruz. Orayı ben pushlarım.
Var mı bana yan bakan?
Kulemi pushlasam takımla mı oynasam ya? Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar, üçü de yabancı bunların. Ben Mobile Legends'ta da yabancılarla oynardım. Avrupa serverında Avrupa'nın en iyi oyuncularıyla oynardım.
Savaşa hazırım.
Türklerle oynamayı çok sevmiyorum Pazi dışında. Tüm ultilerini attılar burada.
Gel bakalım.
O yüzden İngilizce'de konuşamadığımız için sesli olarak pek anlaşamıyoruz takımla ama.
Var mı bana yan bakan?
Ultileri yok, oynayabiliriz. Dikkatli oynamanız lazım ama. Bir anda ben engage atarsam Lulu beni ultilerse anca öyle. Dikkatli. Onlar şimdi o çimeni aldılar, o çimeni bırakmayacaklar. İnşallah takımdan biri yem olmaz o çimene ya.
Sürpriz. Geri gel.
Bak bak bu çimendeler, gördün mü? Hala skill atıyorlar çimenden.
Sıradaki. Gel bakalım.
Bırak onlar başlasın ya. Aha. Wukong ulti attı. Gel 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 gel. Jinx'e vurun abi. Ultiyi Lee'sine verdi yanlışlıkla çocuk. Kaybettik burayı.
Savaşa hazırım.
Ultiyi yanlışlıkla Lee'sine verdi. Çok duramadım içeride ya. Salalım mı kuleyi? Saldık kuleyi. Sal sal. Anti-heal'ı almamız lazım.
Sıradaki.
Base atıp.
Şimdi sıra ben.
Dragon'u verdik. Dağ verdik. Alevimiz var. Herald'ın süresi doldu. Tamam. Ya orada ultiyi bana verse atladım Jinx'in üstüne, devam edeceğim. Aa, Herald'ı aldılar lan. Süresi dolmadı mı Herald'ın? Oğlum Herald'ı Gragas aldıysa Dragon'u kim aldı?
Başlayalım.
Bunlar Discord'da oynuyor galiba ya. Gragas'ı sen Herald'a git dediler. Onlar Dragon'u aldılar. ADC ile beraber.
Bunlar iletişimli oynuyorlar büyük ihtimalle.
Sürpriz, geri geldim.
Bu arada 2 aydır arkadaşlar, 2 sezondur pardon, yani 6-7 aydır deli gibi gece gündüz sabah akşam Metin 2 oynuyorum. Günde 15-20 saat Metin 2 oynuyordum. Uyumuyordum falan böyle.
Var mı bana yan bakan?
Metin 2'de savaşıyoruz sürekli. Yani Wild Rift'e döneli bu sezon döndüm işte. Elim çok ısınık değil. Hata yapmayayım diye çok uğraşıyorum fark ettiyseniz.
Gel bakalım.
Eskiden çok oynardık bu tür oyunları. Ben oynardım. Yüksek elo'da da. 2 sezondur Challenger görmedik neredeyse.
Savaşa hazırım.
Oynamıyoruz, Metin 2 oynuyoruz diye ama bakalım gözüküyorlar orada. Çok yan yana oynuyorlar ya.
Var mı bana yan bakan?
Aha gel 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 gel. Ver ultiyi bana. Çok güzel. Devam et devam et devam et.
Sıra ben.
Hepsini keseriz, hepsini keseriz. Atladım atladım atladım. Gel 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 gel. Çok güzel. Kim öldü bizden? Kimse ölmedi. Al var onu, al var onu.
Sıradaki.
Katliam çektik ve kimse ölmedi. Baba engage'i nasıl başlattım? Çok güzel.
Sürpriz, geri gel.
Burada oyun kırıldı herhalde. Buradan döner bu maç. Ben de kuleleri açayım. Emojimizi de ihmal etmeyelim. Emoji önemli. Bir kule daha açarım. İnhibitöre kadar gidemeyiz herhalde ama.
Sıra bende.
Hadi minyonlar oğlum. Tamam, buradan açalım salalım sonra. Devam edemeyiz gibi. Bakayım. Eder miyiz? Edemeyiz. Sal sal sal. Tamam, iki kule açtık yeter. Mid'den iki tower düşürmemiz worth oldu.
Var mı bana yan bakan?
Şimdi neyi tam alacağım? Sterak'ı bitireyim. Ölmeyeyim abi. Ya da Sterak kalsın ya. Karşıda Ahri var, Karma var, Gragas var. Üçü de büyü kasıyor. Büyü direnci de çekmek lazım. Ayakkabının yeteceğini düşünmüyorum.
Savaşa hazırım.
Neyse Sterak bir kalsın ya.
Sürpriz, geri gel.
Benim ölmemem gerekiyor şu an. Fight'ta ne kadar çok ayakta durursam o kadar çok kazanırız fight'ları. Çünkü ben ayakta durduğum sürece, Lulu beni ultilediği sürece vuruyorum çünkü. Hero vurdukça ölmez bu şampiyon abi şu an. Aha yakala onu, yakala onu, yakala.
Sıradaki.
Satıyor bu, satıyor bu.
Gel bakalım.
Tamam, çok güzel. Baron'u değerlendirmemiz lazım artık.
Başlayalım.
Sürpriz geri gel.
Tamam, buradan da bir kule açalım. Verecekler mi bu kuleyi? Veriyorlar herhalde. Tamam, güzel. Aa, vermediler. Ama alırız ya. Tamam, dış kuleleri vermeleri gerekiyor abi. Baronumuz var. Dış kule tutmaya kalkarlarsa ölürler.
Var mı bana yan?
Dış kulelerin hepsini verirler de aşağıdan pushlayanımız yok. Çok iyi.
Şimdi sıra ben.
Tamam. Mid düştü mü? Düşmedi. Buradan açayım ben. Oo, vermiyor.
Savaşa hazırım.
Öldük mü? Ölmedim. Güzel. Lulu'nun ultisi yok. Oo, Seraphine çok satıyor ya.
Gel bakalım.
Buradan mid kuleyi düşüremedik. Mid buradan da çevirirler mi bilmiyorum. Anti-heal'ı sattım.
Sıradaki.
Randuin aldım. Çivili ile anti-heal yapabilirim ya. Çivili çekip. Çünkü şu an tüm oyunu Jinx'in üstüne kuruyorlar anladığım kadarıyla. Discord'da Jinx'e oynayalım diye bir şey söylüyorlar. Çünkü Jinx'in etrafını çok kapatıyorlar atlamayayım diye.
Sürpriz geri gel.
Çivili çekebilirim ya da Sterak'ı satıp bilemedim.
Başlayalım.
Kararsız kaldım itemler konusunda. Geliyorum abi baba. Ult oynar mıyız? Yok yok yok. Aha. Gel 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 gel. Kai'Sa'nın canı yoktu ama sattık burayı. Ya Lee Sin'in gazına geldim. Buraya oynanmaması lazımdı. Lulu ulti attı Kai'Sa'ya. Kai'Sa'nın canı çok az. Niye engage attık oğlum? Ben de bir an gaza geldim, engage attım buraya ya. Bitti mi oyun? Bitti galiba ya. Anla ki. Güzel güzel tuttunuz minyonları. Oha, adamlar minyonsuz aldılar oğlum orta koridoru. Vallahi minyonsuz aldılar. Ya çok tilt oluyorum şöyle oyun satışlarım var ya benim. Meşhur böyle her maç bir tane satışım olur ya. Güzel, bitmedi. İnhibitör verdik. Ya baron alan biziz, inhibitör alan adamlar. Çok saçma. Ejderi de aldılar. Okyanus mu? Okyanus.
Rakip takım barona saldırdı.
İki ejder yaptılar.
Sıradaki.
Okyanus artı dağ. Bizde alev var. Kai'Sa'nın oynaması gerekiyor artık. Lee Sin düşer. Yani Seraphine ve Kai'Sa'ya iş düşüyor burada. Benim attığım engage çok direnmiyor ama.
Savaşa hazırım.
Burada wait mi atalım? Başlarsak satarız kanka. Öyle bir şey yapmayalım da. Aha, Jinx ulti attı bakmak için.
Gel bakalım.
Oyun şu an öyle bir duruma girdi ki tek fight'ta maç bitecek.
Benim 5 stack olup atlasam patır kütür gerçi beni tutarlar ya.
Var mı bana yan bak?
Hepsi bana oynuyor şu an zaten. Jinx'i coverlıyorlar. Jax'ı tutun diyorlar. Bir dalıyorum, hepsi bana dönüyor.
Şimdi sıra ben.
İşte o bana döndüklerinde düşmemem lazım. Bu ne yapıyor ya? Ulti multi atıyor. Aha.
Başlayalım.
Tamam tamam. Aslında devam edilir buraya ya. Onlar bizden korkuyor. Biz onlardan korkuyoruz. Şu an hata yapan takım oyunu kaybedecek. Aha, flash attılar. Seraphine'in canı çok az. Tamam, base'leyelim. Gragas flash, Seraphine flash. Bir de Wukong flash galiba. Yanlış info vermeyelim de.
Var mı bana yan bakan?
Burayı pushlamam lazım. Beni burada görüp barona girerlerse çok sıkıntı.
Sürpriz! Geri geldi.
Bir tane daha pushlayacağım. Beni burada görüp barona başlayabilirler ya. Tamam.
Sıradaki.
Güzel. Aha. Oo, hepsi bende. Flash'ım var. Flash attı. Ben de attım. Çok güzel. Ultileri falan yok. Oynarız. Wukong aşağıdayken oynayalım. Eksikler eksikler. Wukong aşağıdan kule almadan oynamamız lazım.
Başlayalım.
Direkt engage at kanka. Dalın dal dal dal. Kaçmasınlar buradan. Gir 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 gir.
Sıra ben. Savaşa hazırım.
Base atıyorum. Base. Aa, Seraphine atmış. Tamam, biter oyun. Bitti. 4'ü öldü, bitti. 4'te 4 attı. Helal lan sana Havke'ye. Bu çocuk ADC'yi yapıyor ya. Wukong TP mi varmış Wukong'da?
Gel bakalım.
Fight'ta niye TP atmadın babacım sen?
Sıradaki.
İnhibitor açacağım diye çocuk TP'yi saklamış. Gel buraya, gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen? Yat aşağı, gözüm görmesin. Güzel maçtı ya.
Şimdi sıra ben.
Bu son iki günde bayağı zorlandığım maçlardan birisi oldu, evet. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmaya gerek yok. Al lobby VPN'le kurduğum için oyun takıldı ya. Dur, VPN'i kapatalım. Hadi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. MVP olmuşuz. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda 23K vurmuşuz lan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.